Yürü oğlum da bebeğim zaten.
Ecesu kaçıncı? 25. arabasını atıyor. Evet arkadaşlar. Ecesu ben senden daha önce düştüm. Allah.
Yıka.
Ecesu bu sefer hangi arabayı atmayı düşünüyorsun?
Polis arabayı. Bıyığım var çünkü.
Bak.
<laughs>
ATV'yi mi atacağım? Ben bunu atacağım.
Bu polis arabasının üstüne koy.
Ben bunu atacağım boy. Ben Baba Pro X Max.
Baba polis.
Selamun aleyküm.
Baba polis yok mu baba polis? Baba polis.
Oo, son anda kaptım lan arabayı. Hadi gidelim.
Ben. Hadi gidelim. Dur gel gel.
Geri zekalı vurdu duvara.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Arabayı ben senden önce ben atacağım.
Önce ben gideceğim. O benim hakkım. Çünkü arabayı kendime koyacağım.
Ben atıyorum.
Polis! Onu takip et ve onu suçla. Oley.
Ecesu arabayı aşağı attı.
Bu da ben.
Ben ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Arabayı aşağı atacağım.
Ben dünyanın en güzel arabasını seçeceğim.
Ben de.
Bu araba.
Ben motoru
Ben bugün
sonra uçağa atacağım.
ben bunu hiç atmadım lan. Ben bunu hiç atmadım oğlum. Ben bugün bunu atacağım.
Yine otobüs.
Bir otobüs boy. Fucking die.
Osuruyor.
Enes gel biraz daha yakınma. Nereye gittin lan?
Oğlum arkandayım.
Drift atıyorum mini otobüsle.
Yine otobüs kötü bir salak.
Oh yeah, Pro X Max X Max.
Vın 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 böyle gel gel. Vın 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 böyle.
Back me back. <laughs> Ya ben ilk ben attım.
Haydi gelin çocuklar kaka yapalım. Haydi gelin çocuklar kaka yapalım. Oha! İğrenç. İğrenç bir osurdu.
Ben bu sefer uçağa atacağım. Ben bu sefer bunu atacağım.
Ben de.
Ben bunu atacağım.
Hayır ben bunu atacağım.
Lan oğlum sürekli ayık amına koyayım.
Lan. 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 Uçak gidiyor.
Uçak gidiyor. Gibi gidiyor. Ben gidiyorum. Melek gibi gidiyor.
Ecesu kapatmamız lazımmış.
Ne? Ben şimdi bunu atacağım.
Arabayı atayım derken kendim de düştüm. <laughs> Ecesu kaçıncı arabada atıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Onu bilemedim.
Oradan Ecesu. İn in in.
Balon değil, ben indim. Balon değil, ben indim. Kemero gibi çıktı.
Gebro. Ben bugün sizlerle birlikte şekilli şukulu bir tane helikopter sürüyorum.
Hayır, orayı tamir edecek.
Oy my.
Allah kesin belli etmek.
<laughs> Ecesu ben drift buldum.
Allah kesin. Hayır burayı.
Ecesu. Ben buradan mı alsam? Sen neredesin? Sen geldin mi?
Yazılarından.
Ecesu ben atmaya gidiyorum.
Oğlum ben havaya çıktım.
Ben atmaya gidiyorum.
Ben
Neredesin lan?
oğlum ben seni göremiyorum, gördüm seni.
Atma yeri nerede? Hayır hayır hayır. Up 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 up. Up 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 up.
Oğlum niye götürüyorsun?
Attım ben valla.
Ben kendime indim.
Helikopteri at. Helikopteri attım. Ölmeden buraya geldim lan. Kambur oldum. <laughs> Yerlere bakıyorum kim nerede nasıl diye.
Kaldım. En sondaki atmadım.
Bunu hiç attın mı? Hadi o zaman da.
Hadi o zaman ders. Ben ikinci uçağı yapınca en baş.
Yedek olarak var.
Yedek. Abim yedek yedek. Fly fly fly.
Oh my god, fly fly mı?
Yürü git.
Ecesu, lan sen helikopteri mi atmaya gidiyorsun oğlum?
Evet.
Uy, arabam müthiş duruyor. Götü kalkmış biraz.
Beni havadan görüyor musun?
Ecesu arabamın biraz götü kalkmış. <laughs> Oo, atıyorsun sana. Kendi git araba. Araba gidiyor ama ben git.
Öldük.
<laughs>
Uçakla
Hadi çocuklar, kapatın artık. Söyledim sana.
Öldü, uçak öldü.
Ay.
Bir otobüs almış.
Ben de Barton arabasını sevdim.
Bir otobüs. Bir otobüs. Gidelim. Otobüs. Otobüs. Bir otobüs.
Ay.
Bir otobüs. Bir otobüs. Kocaman bir otobüs.
Bak düdük çalıyorum sana. Düdüt düdüt. <laughs> Ya beni bekle ya.
Oğlum ben ne diyorum sana? Kapatır mısın?
Anne gülmekten ölüyorum.
Ben size diyorum, kapatır mısın?
Arabayı attım.
Kendim de.
Eray'la Ecesu, size son uyarı yapıyorum. Kapatır mısın?
Ama bir otobüse.
Ay.